Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk tanıtım videom olan bir şey tanıtmak istiyorum. Doping hafıza arkadaşlar. Eminim birçok liseye giden arkadaşım bunu biliyordur. Tanıtımımızda arkadaşlar doping hafızanın işe yarayıp yaramadığı, nasıl kullanıldığı, nasıl indirildiği ve nasıl dersine bunu çalışıldığını onu size biraz anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz internet üzerinden veya Facebook üzerinden sürekli tanıttıklarını biliyoruz. Fakat sitenin kendine bazı arkadaşlarımız tabii ki de güvenemiyor. Atıyorum hani reklam yapıyorlar, kendi sitelerini çok övüyorlar falan diyenleriniz oluyordur. Ben de bunun için hani bir müşterisi olarak bunu çekmek istedim. İlk başta arkadaşlar nasıl indirildiğine gelelim isterseniz. Arkadaşlar bunun dopinghafıza.com sitesinden aldığınız zaman direkt ilk olaraktan sitesine girdiğimiz zaman satın ala tıklıyoruz. Kredi kartı bilgilerinizi falan filan giriyorsunuz. Bu da tamamen sizin bankanızla alakalı olan bir şey. Doping hafıza buna karışmıyor. Ona girdiğimiz zaman arkadaşlar parasını da verdiğimiz takdirde site sizin mail adresinize bir tane program yolluyor. Bu programı bilgisayarınıza indiriyorsunuz ve o bu yolladığı programda size şifrenizi ve kullanıcı adınızı falan bilgilerinizi de veriyor. Onlara girdiğiniz takdirde şu görmüş olduğunuz arkadaşlar doping hafıza ekranına gelmiş oluyor. Şimdi arkadaşlar ben bunu yaklaşık 3-4 ay önce aldım. İsterseniz içeriğine bir girelim. Tıklıyoruz. Program internette çalışıyor arkadaşlar bu arada. Evet arkadaşlar açıldı. Şimdi arkadaşlar ben lisede Türkçe sosyal bölüm okuduğum için onu şey yapıyorum. Şu anda arkadaşlar bir de burada kalan ders %97 diyor. Bunu otomatik olarak güncelledi. Güncelledi yani güncellemeseydi arkadaşlar ben şu an %50-60'ını izlemiştim. Güncelledikten sonra sıfıra indi tekrardan izlenme sayısı.
Şimdi işte arkadaşlar bunu YGS'nin tüm konuları, LYS'nin de Türkçe'ye gireceğim için lys Edebiyat, lys Tarih ve lys Coğrafya olaraktan böyle sıraladı. Şimdi isterseniz bakın şurada mesela ygs Tarih diyor. ygs Tarih'te derslere başla dediğimiz zaman dersleri liste olarak göster. Liste olarak göster ne demek? Derslerin konusunu liste olarak gösteriyoruz. Evet. Burada arkadaşlar ilk konudan itibaren başlıyor. YGS'de çıkacak ilk konulardan itibaren başlıyor. Böyle iniyor, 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 iniyor arkadaşlar. En son konuna kadar, en son konular işte Atatürk'ün ilkeleri, Türk dış politikaları falan. Bu toplamda 700 dakikaymış arkadaşlar. 700 dakika, yani bütün videonun toplamı 700 dakika. Bu gerçekten çok iyi bir süre. Son şu anda bir ay kaldı arkadaşlar YGS'ye. Şu an bile alsanız bu 700 dakikalık seriyi arkadaşlar günde her videoyu, zaten videoların arkadaşlar 3-4 dakika genel olarak ortalaması. Her gün izlediğiniz takdirde yine bitirebilirsiniz. ygs matematik 1100 dakika, Türkçe 900 dakika, coğrafya 460 dakika. Yani gerçekten çok kolay. Şimdi asıl gelelim. Gerçekten doping hafıza, doping hafıza mı? Şimdi arkadaşlar öncelikle sizin kesinlikle ders çalışıyor olmanız lazım. Doping hafıza için. Doping hafıza alsanız bile yine de kendi evinizde testinizi çözmeniz lazım. Derslerinize iyi odaklanmanız lazım. Konuları özellikle iyi dinlemeniz lazım. Bir de arkadaşlar herkesin çok merak ettiği dersteki videolar nasıl? Ben bu videoyu izinli olarak çektiğimden bir tanesini size göstermek istiyorum. Bir tanesini derken evet. Şu an arkadaşlar ben bunların hepsini izlediğim için bu açalım. 2 dakika 21. 2 dakika 31 saniyeymiş. İzliyoruz. Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde tarih öncesi devirlerden taş devrinin ilki olan Eski Taş Çağı'nı göreceğiz. Eski Taş Çağı bazı kaynaklarda Kabataş Çağı, bazı kaynaklarda ise Paleolitik dönem olarak karşımıza Milattan önce 600 binden milattan önce 10 binli yıllara kadar sürdüğü kabul edilmektedir. İnsan
Arkadaşlar şimdi burada bu ekranda genel olarak gördüğünüz şeyi, bu resimli şeyi arkadaşlar sizin kafanıza kazınıyor bu resim yani. Bu resim kafanıza kazındıktan sonra mesela bel dibi, bel başı falan diyor. Bunlar aslında adam cümle söylüyormuş gibi kurmuş ama aslında bunlar ilk yaşadıkları yerler. Mesela ilk ortaya çıkan yerler. Karain diyor bakın arkadaşlar. Karain. Bunlar mesela Kara bir inde yaşıyor. Karain mağarası. Karain'de ilk ortaya çıktığı yer mesela. Hani bunu sizin kafanıza öyle kazınıyor. Gerçekten çok güzel. Mesela arkadaşlar test çözüyordum. Test çözerken dedik ilk ortaya çıktıkları yerler nereleridir? Orada hemen Karain diyordu şıkların birinde. Karain. Hemen aklıma arkadaşlar bu görsel geldi. Bir de bu videoyu mesela atıyorum 3-4 kere izlediğiniz takdirde arkadaşlar tabii ki de daha çok kafanıza kazınacak. Video kafanıza daha çok kazındığı için bu görseli belki de hiç unutmayacaksınız. Tabii yine de insanın bilmiyorum yani bazılarınız yine de unutabilir ama gerçekten çalışıldığı takdirde yapılacak bir konu yani. Çalışınca yapılmayacak hiçbir şey yok. Mesela bir de başka bir derslere de girelim arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar her derste böyle şey yapmışlar. Hafızaya kazanacak bir şekilde. Matematikte biraz dersinde biliyorsunuz matematikte pek hafızaya kazanacak yer yok ama matematiği genel olarak ders olarak anlatmışlar. Matematikte görsellik biraz azalmış ama yine de bunu da dinlediğiniz takdirde yapabilirsiniz. Bir de arkadaşlar burada izlediğiniz dersleri unutmamanız açısından dersleri işaret koyabiliyorsunuz. Mesela ben bu derste kaldım. Not etme özelliği bile var. Dersleri de işaretleyebiliyorsunuz. Mesela bakın arkadaşlar son izledikleriniz diyor bu kısımda. Ayrıyeten arkadaşlar bir de testlerimiz var. Testlerimizi de çözebiliyoruz. Derse girdiğimiz konu hakkında. Testlerde gerçekten güzel. Bazılarında zor yapmışlar. Öyle kolay yapıp da hemen dersi başardım falan filan diye de öyle bir amaçları da yok yani. Yana geldiğimizde arkadaşlar bakın rehberlik analiz diyor. Burada arkadaşlar abimiz bize her şeyi biraz böyle şakayla karışık tavsiyelerde bulunuyor. Arkadaşlar bir de burada puan hesaplama var. Bu da yeni çıkan, son güncellemeyle çıkan YGS puanınızı bile bu site sayesinde hesaplayabiliyorsunuz. Türkçeden 30 doğru, mesela 40 doğru, 30, 5, matematik 20. Bakın şurada altta hemen hesaplanıyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Evet, bakın. Mesela bu sonuçları yaptığımız takdirde YGS 1 321, 2 317, 3 391, 4 399, 5 368, 6 339 gibi puanları alabiliyoruz. Evet. Burada arkadaşlar daha demin de bahsettiğim kayıtlı notlarımızda ben şu an bir tane kaydetmişim. Zaten kaldığım dersi pek unutmuyorum. Arkadaşlar bana güveniyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten işe yarıyor. Yani aldığınız takdirde arkadaşlar bir şeyleri gerçekten başarabilirsiniz yani. Yine de siz bilirsiniz ama bu videodan da sonra istediğiniz kadar araştırabilirsiniz. Araştırmalarınıza devam edin. Ama ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Şu an tam bir ay kalmış. Bir ayda tam zaten bunun çalışma süresi. Yani yine şey yapamıyorsanız arkadaşlar lys için de alabilirsiniz yani. Zaten fiyatta da indirim de yapabiliyorlar. Fiyatta da bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Onunla da size birazcık indirim yapabilirler. Yine de almak istemiyorsanız da canınız sağ olsun diyelim. Evet, başka arkadaşlar ne iş var? Bu yandakilere bakıyorum. Burada satın aldığımız dersler işte. Profilimiz. Profilimizde arkadaşlar aldığımız set ve işte öğrencimizin adı gözüküyor. Burada arkadaşlar sık sorulan sorular var. Hani geldi mesela şey var ya, kafanıza takılan sorular. Evet, bu sık sorulan sorularda direktman canlı destekte açılıyor. Bu sık sorulan sorulardan aradığınız bir soru yoksa direkt buradan canlı desteğe de bağlanabiliyorsunuz. Duyurular var işte arkadaşlar. Yakında olabilecekler, güncellemeleri falan duyuruyorlar mesela. Evet, bakın doping hafıza test uygulanması yayında. Mesela bakın bunu 31.01.2017 tarihinde yayınlamışlar. İşte yani yeni bir konu veya yeni bir duyuru eklediği zaman da duyurular kısmından da bulabiliyorsunuz. Puan hesaplamada arkadaşlar LYS'yi de hesaplayabiliyorsunuz. Bakın lys puanı hesaplama. İlkokuldaki arkadaşlarımız, ortaokuldaki arkadaşlarımız da TEOG'larını da hesaplayabilir. İstatistiklerimiz de var. Evet, kalan ders, kalan test. Yüzde arkadaşlar bu 97 diyor ama 94 diyor ama ben güncellenince bu tarafı gitti. Ben aslında %60, %70'ini bitirdim.
Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Gerçekten doping hafıza yararlı bir uygulama. Siz bilirsiniz yine de alıp almamakla ama ben faydasını gerçekten gördüm. Size kalmış. Her neyse, daha fazla videoyu uzatmak istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. ZEK TV'ye abone olmayı da unutmayın. İyi günler.